Herkese selam arkadaşlar. Bugün her şeyimize şey yapacağız. GrowCastle yapacağız. Yapmayı unuttum ama sıkıntı. Sıkıntı var. Bunu yapamadık. Hadi başka bir şey yapmaya çalışalım. Google Asistan'a GrowCastle seviyor musun diye soralım mı? Tamam. Buldum. Asistan. Asistan, ne yapıyorsun? Adımı biliyor musun? Lan GrowCastle seviyor musun diye. Ya benim videom niye çıkmıyor? Lan benim videom niye çıkmıyor? Bana ne, benimki de çıksın. Abi niye? <laughs> Tamam da dede o kadar popüler bir YouTuber değil ki. Neyse. Sorduk. Neyse. Bir kere daha soralım. Ya da GrowCastle şeyleri çıkartıyor. Neyse, görüşürüz.